Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz hep yerinde olsun. Hoş geldiniz Nagihan Hanım'ın mutfağına. Arkadaşlar vallahi ben en çok sevdiğim yağlı turşulardan birini yapacağım. Zamanı zaten biberin her şeyin bitmeden videomu izleyin. Hemen arkadaşlar koşun manava, artık pazara alın yapın derim. Normalde de yapar yeriz ama ben bunun arkadaşlar şimdi kışlık olarak yapacağım. Şoklamalısını yapacağım. Kapya biberinden yağlı turşumu yapacağım arkadaşlar. Burada malzemelerimi göstereyim. Hazırladım ben bunları. 3 kilo biberim var arkadaşlar. Bunları güzelce yıkadım sabah. Süzdürdüm. Sonra da peçeteyle kuruladım. Böyle yağlı kağıdıma dizdim arkadaşlar. Fırınımı da açtım. Kızıyor. Kızgın fırına atacağız. Burada da bir demet maydanozum var. Yıkadım, ettim. Doğradım. Burada 3 kafa sarımsağım var ama bunlar böyle kıyacağım. Aşama içerisinde göstereceğim. Burada tuz, şeker kullanacağım. Tuz kullanacağım. Burada bakın bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı da hakiki zeytinyağım var. Biri çiçek yağı, biri zeytinyağı. Burada da şeyim, karabiberim. Burada da sirke. Bunların ölçülerini yaparken vereceğim arkadaşlar. Bunun bir de haşlamalısını şeyini de yapıyorum. O da var ama ilerleyen zamanlarda yetiştirebilirsem yapacağım ama bu közlenmişini yapacağım arkadaşlar. Eğer köyde olanlar yapabiliyorsa yapsın derim. Köz ateşinde daha güzel olur. Malum bizde olmadığı için kasabada. Közlenmişinde kabuğunu soyduğum için benim mideme daha dokunmuyor ve daha hoş geliyor. Şimdi hemen ne yapıyorum? Bismillahirrahmanirrahim. Fırınıma koyuyorum arkadaşlar. Fırında közleyeceğiz yüksek ateşte. Bunlar şimdi tabii altı üstünü çevire çevire közledi mi gene aşama içerisinde göstereceğim size arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biberlerim oldu. Çok güzel közlendiler. Şimdi çıkartıyorum. Bakın yağsını bile ne güzel salmış buraya. Bunları şimdi arkadaşlar borcamıma alacağım. Streçleyeceğim. Biraz bekleteceğim ki rahat kabuğu soyulsun diye streçliyorum. Öbür türlü çok bizi üzer, zorlar ve size gene aşama aşama göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar benim biberlerim hem yağsını da saldı, çok güzel. Kendileri de yumuşadı buharınla. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musun? Bilen vardır, bilmeyen vardır. Ben yıllarca bunu yaparım. Rahmetli annem de çok yapardı. Hatta hemen ekmek fırını yaktığı zaman arkadaşlar komşular bile gelirdi. Patlıcanla da bu yapılır. Bakın tulum gibi çıkıyor arkadaşlar. Böyle Sardığınız zaman hiç uğraşmazsınız. Böyle çıkartıp ama bunun tohumunu arkadaş hiç çeşmenin altına tutup yıkamıyoruz. Bu şekil ayıklıyoruz ki bu biberin tadı, tuzu gitmesin. İçinde yağsı. O yüzden bu şekil ayıklayacağız. Buna patlıcan da koyup yapabilirsiniz ama ben sade yapacağım. Yani patlıcanla zaten bu şekil kesiyoruz böyle. Mümkün olduğu kadar da tohumları hani bırakmamaya bakıyoruz. Patlıcanla bunu yapıp yenir ama bunu ben şimdi kışlık yaptığım için şoklama yaptıracağım arkadaşlar. Onu da aşama aşama göstereceğim. Mübarek nasıl yağlıymış. Tabii şimdi zamanı. Sera değil, bahçede. Böyle tulum gibi. Bakın ne kadar rahat çıktı. Öbür türlü deli ediyor insanı, soyulup bitmiyor. Gene aynı şekil. Tohumlarını alıyoruz böyle. Suya vurduğunuz zaman hani rahatlık olur diye düşünürsünüz. Hani gidiversin tohumlar değil mi? Bütün yağsı, tuzu, lezzeti gider arkadaşlar. Öyle sakın yapmayın derim. Valla bu çok güzel bir lezzet. Normalde de bunu böyle yapıp yiyoruz ama ben bunu şimdi hem yazın lezzeti üstünde, kışınkine tabi benzemiyor. Ne patlıcanı ne biberi arkadaşlar. Bunu şoklama yaptıracağım. Aşama içerisinde de size göstereceğim. O şoklamada da kışlık olacak dayanması için. Şimdi ben bunları temizleyeyim arkadaşlar. Gene görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, biberlerimi temizledim. İnanın o kadar da büyük böyle şey biber aldım ama öyle yağlı çıktı ki etli oluyor büyük biberler ama fazla eti çıkmadı. Neyse bu kadar çıktı. Çünkü şaşırdım kaldım arkadaşlar. Normalde büyük etli olur. Yağa verdi hep. Eti fazla olmadı. Ne yapıyorum? Bu sarımsak olayını da ister biraz azaltıp güzel çoğaltabilirsiniz ama yakışıyor. Çok yakışıyor. Sarımsak çok iyi lezzet veriyor. Ben böyle ince ince kıydım arkadaşlar sarımsağımı. Şimdi onu bu şekilde döküyorum. İsterseniz böyle dilip dilip de atabilirsiniz. Böyle kıyabilirsiniz de benim gibi. Dövüp de koyabilirsiniz. Ama bekleyeceği için ben pek dövme taraftarı olmadım. Kıydım. Maydanozumu da koyuyorum arkadaşlar. Şimdi burada hakiki Allah yağı da döktüm.
Zeytinyağımı da koy. Evet arkadaşlar. Yağı döktük gördüğünüz gibi. İşte o benim nasibim değil. Ezanlardı. Arkadaşlar böyle bunu kendi yağısı da çok çıktı zaten. Bu kadar yağlı olacağını bile tahmin etmiyorum. Çünkü kışınkiler de hiç böyle çıkmıyor. Ne olacak sera. Ne yapıyorum arkadaşlar? Böyle yarım çorba kaşığı da şeker. Şöyle bir tepelemeli dolu tuz. Bir de şöyle ucunla koyuyorum. Niye böyleymiş ya? Şöyle arkadaşlar bir bardak da sirke. Şimdi bunu böyle güzelce ben şimdi karıştırıyorum. Bu arkadaşlar sirkesi, sarımsağı, şekeri, o tuzu eriyecek. Onu bir sulandıracak. Sulandırdıktan sonra şöyle tadına bakın. Eğer tadında, şimdi sirkeyi bu kadar ben bir çay bardağı koydum. Yetmezse bir tık daha çoğaltırım. Tuzu da mesela tuz olayını da size bırakıyorum arkadaşlar. Çünkü şoklama olacak. Tuzu da eğer az gelirse bir çay kaşığı, aman bir çorba kaşığı, ay bir tatlı kaşığı daha koyabilirim. Ama şimdi ne yapacağız? Bu şekil bunu böyle 2 saat arkadaşlar bu leğen içinde bekleteceğim. O zaman kıvamını anlayacağız. Sirkesi mi eksik, efendime söyleyeyim şekeri mi, tuzu mu eksik. Ondan sonra ben zaten size söylerim. Ama gene de size tuz olayını size bırakıyorum. Sarımsak olayını da size bırakıyorum. Kururken de tabii göstereceğim. Karabiberim burada. Ve şoklamaya vereceğiz zaten. O esnaya da şimdi 2 saat sonra bunu göreceğiz. Arkadaşlar 2 saate doldurdu. Fazlası var azı yok. Dışarıda da işlerim vardı. Koştur koştur geldim hallettim. Ama çok güzel bir kıvamını almış. Tadına da baktım. Arkadaşlar bir tatlı kaşığı daha tuz koydum. Yani bir toplam çorba kaşığı tuz koymuştum. Biraz da ucunda koymuştum. Baktım bir tık daha istiyor. Yani bir tatlı kaşığı daha koydum. Tamamen dengelendi. Sarımsağı her şeyi yeterli zaten. Ne yapıyoruz şimdi? Şişelerimize başlıyoruz koymaya. Ben böyle şişelere koyacağım. Hani birer yemelik. İnanın vallahi çok çıkar diye düşündüm ama az oldu. Herhalde bir kere daha yapacağım galiba ama değerli takipçilerime de böyle bir önerim olmuş olur. Böyle. Şimdi dolduracağım. Ben bunları doldurayım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, doldurdum. Yani birer tatlı kaşığı aslında üzerleri alırdı. Tatlı kaşığı diyorum ya, çorba kaşığı. Ama ben hadi biri tamamen az kalmasın diye böyle dengeledim. Ama inanın küçük müçük duruyor. Bunlar da bayağı alıyormuş. Gerçi istediğim kadar çıkmadı. Ama neyse, bir daha yaparız tekrardan. Şimdi ne yaptım? Kuruladım dışlarını. Bunları da arkadaşlar böyle kuru olacak. Şimdi bunları sildim, kuruladım arkadaşlar. Karabiberler de böyle bir tutam bu şekil üzerlerine. İsterseniz koyarken altına da koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi güzelce bunları böyle kapakları kaynattım. Onlar da kuru olacak mutlaka. Kesinlikle yaş olmayacak arkadaşlar. Ne yapıyorum şimdi? Vakumlamak için tenceremize koyuyoruz. Eğer tencere çok yaparsanız tencerenizi mutlaka böyle şişeler birbirine vurmasın diye aralıklı olması lazım. Eğer vuracak gibi geliyorsa arkadaşlar arasına bez koyun. Ben de şimdi bakacağım. Eğer vuracak gibi olursa ben de aralarına bez koyacağım. Benim büyük tenceremde var ama dedim 4 tane bunu da yapayım diye. Şöyle yarısına gelecek kadar su koyuyorum. Şimdi bismillahirrahmanirrahim. Kaynamaya veriyorum. 15-20 dakika kaynatacağım. Sonra çıkaracağız. Sunumda buluşuruz. 15-20 dakika değil mi kızım? Böyle kaynattık. Aldım. Güzelce arkadaşlar böyle kuruluyoruz. Allah, suyu da çıkabilir. Dikkat edin. Böyle bakacağız arkadaşlar. Bakın. Adam akıllı kurulayıp kapaklarını tekrardan bakın böyle sıkıyoruz arkadaşlar. Allah, çok sıcak arkadaşlar, dikkatli olun. Öyle sıkıyoruz. Adam akıllı kontrol edip tekrar kapatıyoruz. Öf, yandım. Sıkıyoruz. Kapaklarımızı tekrar kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, ben yağlı turşumu, kapya biber yağlı turşumu yaptım. Ne yapıyorum arkadaşlar? Şimdi onun üstünü böyle örteceğiz. Bu şekil. Kendi sıcağına soğuyacak. Soğuyana kadar da hiçbir şekilde çevirmeyeceğiz yüzünü arkadaşlar.
Arada bir kaynattığınız zaman dedim ya, şişelerin aralarına vuruyorsa bez koyun, çatlama ihtimali oluyor. Çünkü yıllar öncesi hep biz annemle böyle yapardık. Rahmetli annem tabii koca kazanlarla yapardı. İnanın ben de bu kadar etsiz çıkacağını tahmin etmedim biberlerin. Yani büyük aldım ama etli çıkmadı. Kabuğu daha kalın çıktı. Neyse, bu hem öneri oldu arkadaşlarıma, hem de gene de soframızda güzel bir lezzet. Salataların salata diyorum, et yemeklerin yanına salata olarak çok güzel yapışıyor arkadaşlar. Çok sevdiğim bir lezzet. Patlıcan kataraktan da yapabilirsiniz. Normalde her yaptığım gibi de yeniliyor. Ama ben bunu kışlık yaptığım için bu şekil kaynatarak vakumlattım. Arkadaşlar yani benim bugün size önerim kapya yağlı turşum. Bana abone olursanız, destek verirseniz, like atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar şunu söyleyeyim, kollarım sıkı sıkı tenisçi dirseği var. Ağrıttım, inan var ya, o kadar zor duruyorum şu an. Bilekliğimi takacaktım, unuttum. Arkadaşlar şunu söyleyeyim, bazen evet kapaklarda deforme olabiliyor. Benim de başıma geldi, hep başımıza gelebilir. Nasıl koyup kaynatıyoruz ya, çevirdiğim zaman kuruluyorsunuz güzelce, tekrar bir sıkma işlemi yapıyorsunuz. O an kendini kapak belli ediyor. Eğer ki foş ettiyse onu hemen çıkartın, başka yeni kapağınızı koyun, tekrar kaynatın. Aynı işlemi tekrarlayın yani. Hani gene olur o, tutar. Bazen kapaklarda arıza da olabiliyor, çıkabiliyor. Evet arkadaşlar, bugünkü menümüz, menüm diyeyim, yani bugünkü kışlığımız diyeyim. Benim yağlı turşum. Buradan sizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Musmutlu kalın, sevgiyle kalın, sağlıklı kalın.